6 Mart Çarşamba, kepengi kaldırıyoruz. Serbest Atış'a hoş geldiniz. Hızlıca hemen gündemimize bakalım. Türkiye'nin dün misafiri vardı. Filistin Devlet Başkanı Mahmut Abbas Erdoğan'ı ziyaret etti. Savaş başladığından beri ilk kez Türkiye'ye gelmişti. Suya terit laflar, bin kere duyduğunuz, bin kere duyduğumuz İsrail işgali bitmeden Orta Doğu'ya barış gelmez falan gibi başlıklar. Çok önemli bir sonuç çıkmadı. Ama havuz basına bakarsanız Erdoğan'a teşekkür etmiş. Erdoğan Gazze'ye desteği dünyaya bir kez daha ilan etmiş. İşte Başkan Erdoğan'dan dikkat çeken garantörlük mesajı falan filan. Geziyi özetlersek kahrolsun İsrail, yaşasın ticaret devam ediyor. Ama Hakan Fidan <laughs> Cidde'deydi. İslam İşbirliği Örgütü'nün Dışişleri Bakanlığı toplantısına katıldı. Teşkilatı kastederek bizden tek taraflı da olsa bir şeyler yapmamız konusunda beklenti var dedi. Adamları bunu tweet attı. Şu duruşa bakar mısınız? Yani İsrail çekilmesinde ne yapsın? Evet, diğer haberlere devam edelim. Dünden beri konuşulan bir kaza haberi var. 16 yaşında çocuk baba ailesinin Porsche Jeep'ini kaçırıyor. Emniyet şeridinde ATV aracını tamir etmeye çalışan bir gruba çarpıyor biliyorsunuz. 5 kişiye çarpıyor. Bir kişi hayatını kaybetti. Bu bir çocuk babası Oğuz Murat Avcı hayatını kaybetmişti. Kazadan 4-5 saat sonra da anne çocuğu Mısır'a kaçırdı. Havaalanında fotoğraflar var giderlerken. Anne Eylem Tok yazar bir mektup yollayarak olaydan çok üzüntü duyduklarını, bazı şeyleri kabul etmiyor. İşte cep telefonlarını topladı gibi böyle şeyler yapmadım. Anne refleksi, lütfen anlayın, döneceğiz, yargıya teslim olacağız dedi. Herkesin aklına o yıllar önce Cem Garipoğlu cinayetinden sonra ailenin korumacı tavrı geldi. Somali Cumhurbaşkanı oğlunu kuryeye çarpması geldi. Velhasıl yargıya teslim olacağız diyenler şeyin şeyini yapmadan gelmiyorlar. Bakalım ne zaman Türkiye'ye gelecekler. İlginç mi artık size ilginç gelir mi? Fuhuş oteli işleten AKP'li belediye başkanı çıktı. Elazığ'ın Mollakendi beldesi, küçük bir belde. 2000 seçmeni var. 650 oyla seçilmiş. Bir fuhuş oteli işlettiği iddiasıyla tutuklandı. Görevden alındı. AKP'de ihraç için disiplin kuruluna verdi. Daha önce yurtmuş, otele çevirmişler. Fuhuş yapılıyormuş. Belediye başkanı da otelin sahibi daha önce attığı mesajlardan işte evet Süleyman Soylu'yla fotoğrafı var. Herkese fotoğrafı var. AKP belediye başkanı olduğu için Binali Yıldırım, Murat Kurum çok o adiyattan diye artık haber değeri taşımıyor. <laughs> Süleyman Soylu'yla fotoğrafı olması. Cumamız mübarek olsun. Tövbe estağfurullah. <laughs> Cuma çıkışı bekliyorum mu diyor. Ne diyor? Şimdi Özgür Özel'e geçeceğiz. Kapak konumuz. Halk TV'de konuktu. Daha sonra başka bir videosunu yayınlayacağım. Ekrem İmamoğlu'nun Cumhurbaşkanlığı adaylığı meselesiyle alakalı anketlerde önde olduğunu kendisi de itiraf etti. Kısaca dinleyelim.
Zor günlerde nasıl partiyi düşündüğünü, nasıl ülkeyi düşündüğünü, nasıl zaman zaman kan kusup kızılcık şerbeti içtik diye söylediğimizi biliriz. Eğer Ekrem Bey anketlerde geçen sefer belli bir dönem olduğu gibi O adaylığı parlatıp büyütüp Ekrem Bey'le bu rejimi değiştirmek gerekir. Bunu yapmakta gözümü kırpmam.
Soru şuydu. Ekrem İmamoğlu bir kez daha kazanırsa CHP'nin Cumhurbaşkanı adayı olacak mı? Buna cevap verirken işte zor günleri beraber geçirdik dedi. Anketlerde bir dönem öndeydi dedi ki Kılıçdaroğlu hiçbir zaman anketlerde Erdoğan önünde değildi. Buna rağmen Cumhurbaşkanı adayı oldu. Yani aslında Akşener'in söylediğine geliyorlar ama tabii Akşener'in hatası son gün, son dakika, son saniyeye kadar masada olup hiç bu konuyu konuşmaması. Velhasıl Ekrem İmamoğlu CHP'nin elindeki anketlerde önde olmasına rağmen aday gösterilmemiş. Özgür Özel bir kez daha söyledi. Yani bu muhalefetten bir cacık olmaz. Bunlar aslında gerçek <laughs> manada saraya çalışıyorlarının bir kez daha Özgür Özel teyit etmiş oldu. Elinizde kazanacak birinci sırada aday var ama Kılıçdaroğlu işte siyasi rüşvet dağıttı. Diğer küçük partileri milletvekilleri dağıttı. İYİ Parti bir kriz çıkardı ama o kriz de çözüldü. Kılıçdaroğlu aday olmuştu. Ekrem İmamoğlu'nun elindeki anketlerde seçim kazanacak pozisyonda olduğunu şu anki Genel Başkan Özgür Özel itiraf etti ki Kılıçdaroğlu'nun has adamıydı. Yani buna rağmen bu yaşanmış. Özgür Özel'in İYİ Parti ile alakalı da ilginç bir şey söyledi. Dedi ki sandık güvenliği açısından İYİ Parti ile işbirliği yapmak bizi zafiyete uğrattı. Yani aslında şunu söylüyor. İYİ Parti ile iş bölümü yaptık. İYİ Parti kendisine düşeni yapmadı diyor da sen yani Cumhuriyeti kuran partisin diye övünüyorsun. Kaç yıllık partisin. Yani teşkilattan bunu yapamamışsın. Sen en ücra yerleri bile örgütlenememişsin. Sandığa müşahit koyamamışsın. Kaç milyon oy müşahitsiz sayılmış. Geçmiş seçimlerde var. Çok büyük ihtimalle bu seçimde de vardı. CHP'nin adayının olduğu sandıklarda CHP'ye oy çıkmadı. Yani nasıl bir kumpasa düştüklerini görüyorsunuz. Özgür Özel'e devam edelim. Şu <laughs> Behzat Ç'ye aday göstermişlerdi biliyorsun. Erdal Beşikçioğlu. Onun adaylığını anlatırken o kadar ilginç şeyler söyledi ki yani hep Kurumla Murat Kurum'la falan dalga geçmeyiz herhalde. Biz şimdi Özgür Özel'i dinleyelim.
Onun adaylığı elbette önemli bir adaylık ama onun şahsında temsil ettiği, geçmişte vatandaşın onu tanıdığı, temsil ettiği yapılar içinde onun bizim tarafımızdan adaylaştırılması kahraman Türk polisine duyduğumuz sevginin de bir ifadesidir.
<laughs> Ne saçma şey yani, ne kadar aptalca bir şey. Adam polis oynadı diye, sevildi diye adamın aday göstermek polis teşkilatına nasıl bir saygı olabilir? Herkes kafayı yemiş bu seçimde, saçma sapan potlar kuruyorlar. Başkan da bu. O da bu miting sonrası seçmenleriyle Ankara havası oynadı. 1 Nisan'da bütün herkesi belediyenin önünde Ankara havası oynamaya çağırdı. Telif yemesini şöyle kısaca vereyim.
Evet, duymuş olduk. Evet, belediye başkanı adayımız da bu. Murat Kurum'dan iyi oynuyor. İzmir'e gidelim. İzmir'de Hamza Dağ AKP'nin adayı logosuz bir çalışma yürütüyor. Her yerde resimleri var, sloganları var ama logosu yok. Herkese eşit davranacaklarını göstermek için logosuz çıktıklarını söylüyor. Bu da ilginç bir şey. Diğer yerlerde, diğer şehirlerde logolu tanıtıldı. Diğer adaylar logolu. Yani onlar böyle bir mesaj vermiyorlar mı diye akla geliyor. Avrupa Konseyi İnsan Hakları Komiseri bir ay sonra görevi bırakacak. 14 sayfalık bir bildiri memorandum yayınladı. İşte AYM ve AHİM kararlarının uygulanmaması anayasal düzeni zayıflatıyormuş. Türkiye'de medya baskı altındaymış. Tedirgin, yine çok endişe duymuşlar. Gerçekten Avrupa Konseyi'nde Türkiye ile alakalı bir sürü yaptırım kararı var. Özellikle Osman Kavala'nın serbest kalmasıyla alakalı birçok kez ertelediler, ötelediler, ötelediler, hiçbir şey yapmıyorlar. Ciddi manada Erdoğan'ı acıtacak, Erdoğan'ı sıkıntıya sokacak hiçbir şey yapmıyorlar. Bu tür açıklamalarla işte zaman zaman haber oluyor. Meseleyi biliyoruz. İşte göçmenleri tutması, ayak işlerini yapması, ihaleler vesaireler aslında yani yine <laughs> bir derdimize baş başayız. Avrupa İnsan Hakları Komiseri de bir ay sonra görevi bırakacak. Amerika ile devam edelim. Dün Amerika'da Süper Salı denen böyle başkan adaylarının seçildiği eyaletlerde yapılan seçimlerin özel bir günüydü. 16 eyalette seçim oldu. Trump sildi süpürdü, birçoğunu kazandı. Artık kesin gözüyle bakılıyor. Artık adayların çekilip çekilmeyeceği tartışılıyor. Adaylarda baskı var. Bir sürü para harcanıyor, işte güvenlik şuydu, masraf yapılıyor. Artık adaylıktan çekilin, işte adam kazandı diyorlar. Biden'ın zaten bir rakibi yok. O aday gösterilecek. Trump ve Biden ikilisinin başkanlıkta yarışacağı zaten belliydi. Kesinleşmesine az kaldı. Evet, bugün yine editör masasında akşamda beraberiz. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.